Sen iyileşinceye kadar asla yanından ayrılmayacağım Emre. Asla.
Geçmiş olsun Emre. Başına gelenlere çok üzüldüm.
Buraya ne yüzle geldin ha? Çık git buradan.
Emre, işler sandığın gibi değil. Seni Boran vurmadı. Aşiretten birisi vurmuş.
Çık git dedim sana buradan.
Yaşananlara gerçekten üzüldüm Emre. Ama ben sebep olmadım. Bunu yapanı mutlaka bulacağım.
Sen hayatımıza girmemiş olsaydın bütün bu acılar yaşanmayacaktı.
Buralarda hasretim
Sıla, ona gitmesini söyle.
Başa gelince figanım duyulmaz.
Sıla.
Boranım önünde baharım geçmez.
Ben biraz daha kalacağım. Sen beni bekleme.
Can per perişan, eş dost uyansın.
Peki Sıla.
İmdadımın vakti elime biri uzansın.
Sen nasıl istersen.
Can per perişan, eş dost uyansın.
Boran. Çıkınca seni ararım.
İmdadımın vakti elime biri uzansın.
Senin burada ne işin var?
Çıkıyordum zaten.
Emre.
Ah!
Emre yavrum.
Oğlum. Emre, oğlum.
Çok şükür.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür gözlerini açtı.
Oğlum, çok şükür ya Rabbi, çok şükür. İyisin değil mi? Can, canım, canım.
İyiyim anne. Merak etme.
Boran. Lütfen beni dinle. Bilmediğin şeyler var.
Bildiğim kadarı bana yetti Sıla.
Anlatmama izin ver. Kurşun omuriliğe girmiş. Doktorlar çok uğraştı ama başaramadılar. Düşünsene. Belki de hayatı boyunca bir daha yürüyemeyecek.
Bilmiyordum Sıla. Çok üzüldüm.
İlk duyduğumda ben de inanamadım. Benim yüzümden hayatı mahvoldu. Emre her zaman benim yanımdaydı. Karşılığı bu olmamalıydı. Bu bedel onun için çok ağır. Beni anla. Şimdi sıra bende. Onun yanında olmalıyım. Bu acıları onunla paylaşmalıyım Boran. Başka türlü davranamam. Lütfen anla beni.
Peki Sıla. Sen nasıl istersen öyle olsun.